Merhaba arkadaşlar, günaydın, iyi günler size. Bir tane ev sunumu yapmaya çalışacağım. Bu evin fiyatı bakın 2 milyon 800. Bitişik nizam villa, 3,5 katlı bir villadır arkadaşlar. Bu 2 milyon 800 bin Türk lirası. Bahçesi de buradan var. Bahçesi böyle sevgili arkadaşlar. Bu da 3 milyon 200. Bunun önü parktır. Bu da bahçesi vardır. 3,5 katlık yeni sıfır iskanı miskanı her şey alınmış. İki tane triplex bir de yarım var. 4 katlı oluyor arkadaşlar. Bahçeleri var. 2 milyon 800'e bana göre uygun bir evdir. Bana göre diyorum. Siz görmediğiniz için size göre uygun mu değil midir? İşte gelip gidiyor. Ancak gelin bakın, size göre de öyle olacak derken arkadaşlar bu evleri kaçırmayın diyoruz. Bugün Ejder gelmiş bana yardım ediyor. Değerli arkadaşlar şimdi ne yapacağız? O kapıdan girip size acaba hangi evi tanıtsak ya bunu tanıtalım değil mi? Böyle benzinli araçlar 50 bin TL'den başlıyor, fabrikaya gidiyorsun 100 oluyor. Öyle yapalım biz de. Gerçi biz ne desek öyledir. 2.900, 3.200. Haydi bahçe kapısından bakalım. Evet arkadaşlar şimdi evimizin bahçe kapısından evimize doğru yol aldık. Sevgili ablamız da burada, Hamide abla. O da sağ olsun emekçi. Demek ki hanım ağa olmak böyle bir şey. Değerli ablamız azimli, heyecanlı böyle işler yapıyor. Bizim de gözümüzün nuru. Siz de görseniz çok seversiniz. Evin sahibi burada. Dileyen olursa kendisiyle de görüşürüm. Hamide ablam istiyorsanız bu güzel evleri yapmış. Ondan sonra bakın demek ki bizde ne derler biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hepimizin dili. Şer şere, çi jine, çi mere. Yani aslan aslandır. Aslanın dişisi erkeği yoktur. O mantıkla güzel bütün annelere, kadınlarımıza saygılarımızı sunuyor. Fiyatı dedik 2.800 ile 3 milyon 200 arası değil mi Hamide abla? Hamide abla. Bu da Hamide ablanın bahçesi. Aşağıda da bahçe var arkadaşlar. Böyle katman katman bahçeleri var. Deniz manzarası da güzel. Önde de park var bu evin. İki bacanak olursunuz, iki akraba, iki yoldaş. Öyle yan yana da alabilirsiniz. Ama şunu açık yüreklilikle söyleyeyim. Şimdi orada bir köy var, ne oluyor, ne bitiyor orada, insanlar ne yapıyor, kim hamur yoğuruyor, kim koyun gidiyor bilemezsiniz. Gelin kendi gözünüzle görün sevgili arkadaşlar. Burada bir bahçemiz var ve burada 3 basamakla çıkıyoruz. Burada da pazar çantası, o ninnoş teyzeler böyle çıkacak ya. Onlar için yapmış Hamide abla. Burada da bir daha bir bahçemiz var. Deniz manzarası gerçekten güzel. Şimdi birazdan göstereceğim. Sevgili arkadaşlar 4 odalıdır. Biraz geri git. Odanın bir tanesi bu yer seviyesinin altındadır. Serin bir oda. En üstte bir tane ebeveyn banyolu oda var. Deniz manzaralı, geniş teraslı ebeveyn banyolu oda var. Abla iskanı da aldın mı?
Aldım.
İskan, miskan her şeyi almış. Ben aldığını biliyorum çünkü Anadolu insanı abla İşini böyle bir düğüm atması lazımken 10 tane atıyor. Sağlam yapıyor işini. Değerli arkadaşlar, şimdi altta bir oda var dedik. Üstte 3 oda. Toplam 4 oda, salon, açık mutfak, evin en güzel yeri. Terası, önünün park oluşu, deniz manzaralı oluşu. İki tane yan yana. Biz ikisinden bir tanesini göstereceğiz sevgili arkadaşlar. İkisinden bir tanesini göstereceğiz. Ve geldik. Panjurlarımız var. Efendime söyleyeyim. Geldik, geldik, kalktık, göç eyledik. Didim ellere, avşar ellerine ve merhaba ev dedik. Çömel mömel squat yap. Sevgili arkadaşlar, üstteki oda çok tatlı. Gerçekten tatlı. Gelip seçenekler arasında diyorum çömel, seçenekler arasında keşke dizin mi ağrıyor?
Oradan daha iyi çekiyor.
Ha, oradan daha iyi, tamam, affedersin. Affedersin. Seçenekler arasında vazgeçemeyeceğiniz bir ev. Biz de şimdi neden ben bu işi yapıyorum? Diyorum ki dileyen olursa hanımefendi arasın, ablamızı arasın. Çünkü el eli yıkar, döner yüzü yıkar. Vefa güzel bir şey. Rızkı veren Allah'tır. Ben rızkımı siz ne verirsiniz ne ben veririm. Size de güvenip emlakçı olmadım. O yüzden iyilik kazanır. Onun üstünde ablamız da burada kadın başına bir şey yapıyorsa ben de çorbada tuzum bulunsun desin ki ya bu da bizim gencimiz, kardeşimiz, bak bana pozitif destek oluyor. Burası buzdolabı arkadaşlar. Üstüne çimson koymuşlar. Böyle dolanıyoruz. Bulaşık makinesi, ocağımız davlumbaz üstüne geliyor. Haş yükseklik iyi, alçılar yapılmış. Kalorifer tesisatının altyapısı yapılmış. Bütün borular hazır. Klima üniteleri sadece dışarıya montaj yapılıyor. Beyaz eşyacıdan eşyanızı aldıktan sonra hiç kırma, dökme yok. İskana alınmış. Yok iskan yok, yok. Türkiye'de şöyle böyle öyle bir şey yok. Bu hanımefendi de yurt dışında gelmiş. Kendisi gurbetçi, çocuklar da okutmuş, uçurmuş. Ondan sonra kendi hobi bir enerji olarak bu işi yapıyor. Sürümden kazanıyor. Bana dediği şu ki bir tanesi biraz ihtiyacım var, vermem lazım. Kardeşim ver. İyi bir insan gelirse belki biraz daha hani bir şeyler olabilir mi bilmiyorum. Abla ben böyle şemamı yapıyorum, kusura bakma. Ve kapımızı da kapattık. Burayı iyice özetledin mi? Şimdi arkadaşlar biz yukarı çıkalım, sonra bu odayı gösterelim değil mi? Tersten mersten olmuyor. Ve şimdi çıktık çıktık çıktık. Kalktık, göç eyledik. Ve geldik Hamide abla. Dayıkamın, evet. Ve değerli arkadaşlar burası da banyo. Bütün anneler değerlidir. Burası da banyo. Valla bu lambayı yakmadık. Bakın ters tavan plastik plastik yapmışlar. Ben yakamadım. Lamba herhalde elektrikçinin bir şeyi var. Burası duşakabinimiz, penceresi de güzel. Didim Hisar Mahallesi'nde deniz manzaralıdır. Liman yoluna yakın marketler var. Yaz kış oturabileceğiniz okullar var. Her şey var sevgili arkadaşlar. Ve aha bu odayı gösterelim. Oda 1. Daha göstereceğiz. Daha göstereceğiz. Oda 1. Oda 1 değerli arkadaşlar. Sineklikleri var, panjurları var. Oda 1'i gösterdik. Ben şunu arz etmek istiyorum Ejder'im. Yüz ölçümü böyle yaptığın zaman iyi göstermiyor mu?
Ama yukarıdan göstermez. Yani çömelseniz rahatsız mı oluyorsunuz? Kurban oldum. Çömelin iyi göstersin. Kıyamıyorum. Elemanla kaybedeceğiz. Ve o da bir. O da bir. Şimdi yorulmadan olmuyor. O da birin önünde bir balkon. Bu balkon bu oda ve bu odayı paylaşıyor arkadaşlar. Bu oda ve o odayı paylaşıyor. Burayı da gösterdik. Heh, bir de buradan göster çömelerek. Bak işte böyle yüz ölçümünü görürsün. Aa, insanlar görür böyle yüz ölçümünü sevgili Ejder. Bu birinci odamız. Bu birinci odamız. Senin sesini bastım. O yüzden <laughs> kalabalık çünkü biz köylü kurnazıyız. Sen benim gibi olana kadar. Ho ho. Köylü kurnaz. Köylü olsun, köylü olsun da kurnaz olsun. Ve arkadaşlar burası da ikinci oda. Şimdi demin bir abla beni aradı. Abla da selam olsun. Ya diyor ben bir daire alacağım. Kurban oldum abla. Nasıl bir daire? Bir bakalım. E kardeşim bazen başımıza çok geliyor. Telefonda alo deyince ben anlıyorum. Yani alo deyince alıcı mı değil mi anlıyorum. E şimdi ben gezdireceğim. Gel mazot kaç para olmuş? Kurban oldum. Ben direkt söyledim. Abla mazot çok pahalı. Bir kararını ver dedim. Ne istiyorsun? Haklısın dedi. Yani başımıza çok geliyor. Gel gezdir gezdir gezdir. İyi günler, iyi akşamlar. Hiçbir şey yani alıcı almak zorunda değil. Bazen böyle şeyler başımıza geliyor arkadaşlar. Bir trajikomik. Bu balkonu göstermiştik, bir daha gösterdik. Şimdi deniz manzaralı odayı, ebeveyn banyolu odayı, sonra da aşağıdaki odayı göstereceğiz. Şimdi biz bir çömez oda gösterdik. Bu yandaki ilk gösterdiğimiz oda çömezdi. Bu oda iyi. Aşağıdaki oda çömez değil, büyük bir odadır. Ve şimdi üst kattaki odaya. Odadan bir tanesi çömez diyebiliriz. Ve gel. Gel, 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 gel. Gel, gel gömlek, gel. Sevgili arkadaşlar bakın yavaş yavaş buradan direkt terasa çıkıyoruz. Teras büyük böyle şemami, halay, horon tepersiniz. Buradan odaya girmeden buradan çıkıp terasa gidebiliyoruz. Burada biri varsa rahatsız etmeden işte yukarı çıkıyoruz ve geldik. Üçüncü oda. Aşağıda bir oda daha var. Ona da dördüncü oda diyeceğiz. Bu da sevgili arkadaşlar yatak odası. Ebeveyn banyolu yatak odası. Ebeveyn banyolu yatak odası. Bu da ebeveyn banyolu yatak odası. Yatak baş böyle geliyor. İşte öylesi böyle. Değerli arkadaşlar bu yatak odası. Yatak odası. İskanı alınmış, her şey alınmış. İki banyosu var. Dört tane odası var. Diğer odayı da göstereceğiz. Bu da banyosu. Bu da banyosu. Hı. Gelin alın, alınmış alınmıştır. Yani kimler geldi, kimler geçti. Dünya kaç milyon yaşındadır. Yani kimin ayağı yok, kimin ayakkabısı yok. Öyle bakmak yararlıdır, faydalıdır. Ve böyle gel sonra deniz manzarasını göstereceğiz. Dolayısıyla yani işi bilen tarih tekerrürden ibarettir. Mezarlığa bakın, bir sürü adam var. Wow.
Yani öyle vefatlar var ki öyle bir şeyler, dünya çok eski. O yüzden yani onu esas alarak hiçbir zaman evlerin ucuz mucuz oldu tarihte marihte hiçbir yerde, Angola'da bile görülmemiş. Angola neresiydi onu da tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu teras. Terasımız bu. Bunun üstüne şapka yapabiliriz. Bakın gayet de geniş. Priz var burada. Bu eteklere tekrar granit yapmışlar ve geç diğer köşe. Şimdi böyle Lebi Derya'yı göster. Debi Derya. Arkadaşlar işte Debi Derya'mız burada. Debi Derya, denizi de gösterdik. Önü de park. Efendime söyleyeyim. Şimdi ne söyleyeyim efendime? Efendim efendim canım efendim. Beni bu derdime derman efendim. Ve gel dördüncü odayı göstereceğiz. Arkadaşlar burada ne gösterdik? Terası gösterdik. Bir ebeveyn banyolu oda gösterdik. O da fena değil. Teras fena. Ondan sonra burada bir çömez oda, bir normal oda var. Büyük bir banyo var. Şunu arz edebilirim. Deve gelir bir akçeye, sonra gelir 5 akçeye. Yok ben sonra alırım. Yaz gelecek, kış gelecek, bu fırsatı bulamazsınız. Zaten ben bu evleri tanıtınca bir nasip, nasipten, kısmetten ötesi olmaz. Birileri gelip kendi de koordinatları sanki bulmuş gibi aldı da oluyor. Olsun, iyilik yap, suya at. Mahluk bilmese Halik bilir. Bu salon katında burada da bir tane ayak yolu var. Değerli arkadaşlar bunu unutmuş, göstermemiştik. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şimdi geldik, geldik, geldik. Dördüncü odamızı göstereceğiz. Dördüncü odamızda bir daha bahçe var. Bahçe burada da var. İkisi yan yana aynıdır. İkisi yan yana aynıdır arkadaşlar. Aynısı, aynısı. Yeni sıfır yapı denetimli deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Bunu almazsanız alamazsınız. Yani öyle zorla olmaz. Yani ben yaparım duygularınıza, yok ne oluyor, yok bu böyle olmaz, yok. Yani yeni bir şeyler yıkıp yapıyorsanız o olmaz. Ekonomi öyle bir şeydir. Değerli arkadaşlar bu da evin en güzel odası. Evin, senin en güzel yerin, bana bakan gözlerin, gözlerin, ey gözlerin. Ve bu merdivenden indik. Bakın işte şimdi bahçemizde göster. Serin bahçe. Eğer bey abiyle aranızda sıkıntı olursa biriniz burayı alırsınız. Diğeri diğer tarafı alır. Yazın kira verseniz iyi para kazanırsınız. Yani ya da bir haftalığına küs olursanız sevgili arkadaşlar ayrılırsınız. Hanımefendi sen üste git deniz manzaralıya. Beyefendi muhtemelen haksızdır. O aşağı gelsin. Ondan sonra öyle de yol alırsınız. Ve arkadaşlar işte bu birinci oda. Bakın ayrılırsanız bu oda abinin olsun. O burada çünkü herhalde bir şey yapmış. O yeri burada olsun. Hanımefendi denize baksın. Ve şimdi ne yaptık? Kaç dakikada çektik? 11. 11. Ve arkadaşlar işte böyledir yani, ne diyeyim yani. Aha, bir daha oradan çıktık. Bir daha böyle bu salonu bir çömel, kurban oldum. Sen nasıl ayaklarına kıymıyorsun? Evet. Heh.
Ulan ben senin yaşındayken var ya Türkiye'yi karıştırıyordum. Lan ben Erzurum'dan biletsiz Didim'e geldim. Biletsiz. Kayseri'de dur. Ona abi bana bir çay söyler misin? Öyle öyle geldim. Arkadaşlar mutfak bu. Size gösterdik işte. İşçilik budur. İyi olmuş. Dediğim gibi kaçırırsanız yani bilemeyiz gaybı ama bulamazsınız. Ve geldik bakın buradan da bir daha bahçeye çıkıyoruz. Aha bahçemiz burada, bahçe gula. Ve değerli arkadaşlar, aha, bu da böyle. Kanımca yeter mi? Arkadaşlar özetledik. Eksik bir şey varsa, sormak istediğiniz WhatsApp'ımız var. Ben numara yazıyorum, orada WhatsApp'ta var. Yazın, edin, ben dönerim. Ama bazen YouTube'da yazınca YouTube'da bazı insan görmüyor olabilir. Orada hemen göremem ki yani. Ama WhatsApp'ta kesin görürüm. Çünkü o yazdığınız yorumu bazen görmüyor olabilirim. Sevgili arkadaşlar, o vesileyle bu evi bana sorarsanız kaçırmayın. Tanıdığım birçok ev satıldı. Yani tanıttım. Bazen alo alo dedim, bir bakıyorum satıldı. Geçen gün bir tane yer vardı. Ahmet abi Kayseri selam. Cumartesi geleceğim. Şöyle belim ağrıdı. Baktım abi bu ev 1.550'ye sana alabilirim. 1.600'ü. Ama dedim kaçırırsan bak burada artık 2'de de ev bulamazsın. Gitti ve gerçekten 2'ye de bulamaz. Çünkü orada bazen bir değnek atarsın ya avına, avlamak istersin. Bazen av kendi değneğine değer. İşte Ahmet abi senin değneğine av kendi değmişti ama sen herhalde rahatsızdın, iyileştin. İyileştikten sonra işten geçti. Saygılarımla iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.